Oyun dünyasından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Fraps'ta full sürüm yapmaya göstereceğim. Fraps e, normal indirdiğinizde, demo falan indirdiğinizde otuz saniye, on beş saniye gibi bir süre çekiyor. Fraps'ta şimdi istediğiniz e, bir saat bile video çekebilirsiniz. Bu oyunlar için zaten oyun içi video çekimi. E, ilk önce internetimize giriyoruz. Sağlam indire giriyoruz. En baştaki. Buradan programlar. Burada direkt Fraps çıkıyor. Fraps'a tıkladığınızda bakalım buradan herhangi birini indirebilirsiniz. En alttaki torrent'te benim bildiğim. Bakalım. Evet, iniyor arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş. Oyun falan iniyor. O yüzden kusura bakmayın. Benim burada vardı, silmiştim en son. Fraps. Evet arkadaşlar, giriyoruz. R A R şifresi w w w nokta sağlam böyle miydi? Sağlam indir nokta net olması lazımdı. Evet. Bunu masa üstüne atalım arkadaşlar. Masa üstüne attıktan sonra bize gereken şeyler sadece setup. Şu hediyesinde bir tane fotoğraf var. Bunun masaüstü arka planınız olarak yapabilirsiniz. Geri kalanları silebilirsiniz. Direkt setup'a kuruyoruz. Agree. Next. Install. Com- complete dediğinde close diyoruz. Gördüğünüz gibi kurmuş oluyor. Şu Fraps'ı gerek var mı? Gerek yok artık. Şu atalım. Girelim. Şimdi ayarını göstereyim. Oyun içi şey göstermesi için burada ayarlı zaten. Normal sizde belki burada olur. Şuraya yaparsınız. Hangi köşede e, F P S'yi göstermesi istiyorsanız o köşeye ayarlarsınız. Ben bu köşeyi seviyorum. E, F on bir ile videoyu çekmeye başlıyor. F on iki ile kapatıyor. Burada nereye kaydetmek istediğinizi, videoları nereye koymasını istediğinizi, ben masaüstü yapıyorum çoğunlukla.
Buradan bakalım. Şu mikrofon. Şunu açmazsanız mikrofonunuz çalışmaz. Mikrofon yapıyoruz. Bakalım burada. Bunları altmış F P S yaparsanız bilgisayarınız falan iyiyse böyle. Ben altmış F P S'de yapabiliyorum. Bilgisayarım özellikleri iyi. Siz de altmış F P S'de falan kasarsa bunları düşürebilirsiniz. Ondan sonra screenshot. F on'la screenshot alıyor. F ona basınca ekranınızın fotosunu çekiyor. Aynı kaydetmek istediğiniz yere söylüyorsunuz. Bunu da genellikle ben masaüstü yapıyorum. İyi günler arkadaşlar. Ee, herhangi bir sorun yaşarsanız yorum atarsanız, herhangi bir oyun isterseniz, herhangi bir program nasıl kullanımı isterseniz söyleyin, yaparım. İyi günler. Abone olursanız sevinirim.